Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Buradan geçelim. Buraya atlıyorum arkadaşlar. Size zaman ve şimdi arkadaşlar buraya ışınlandım. Önce yapmamız gereken şeyleri size hemen göstereyim. Arkadaşlar işaretlediğim gibi önce başlangıçtan Kar Vadisi'ne, Kar Vadisi'nden de çöle gidiyoruz. Ondan sonra devamını getiriyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Ben buradan hemen bir uçayım. Amacımız şuraya gidelim önce. Arkadaşlar bilmiyorsanız burada gizli yer var. Aa, boğuluyor mu ben? Ha, boğulmuyor. Şuradan anahtarı alalım. Ve uçmayı kapatıp bunu açalım. Krea. Ben hemen buradaki herkesi kurtarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi rengimizi değiştirdik. Bu da üçüncü oluyor. Zaten ekranda yazmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim turdayız. Bu turda bu arkamızdaki bütün anahtarlar gidiyor ve bütün rozetleri açıyoruz.
Arkadaşlar burayı bir türlü çıkamadım. Videoyu kesip ben buraya çıkıyorum. İlk seni açıyoruz. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim de gidelim. Bayağı bir işimiz var şimdi oyunda. Nerede olabilir? Nerede? Şurada gizli olan var. Doğru. Ha burada da var. Bunu da açarız. Git. Git. Kafama çık. Şimdi oldu. İkincisin. Girelim. Burada üçüncümüz var. Gizli olan. Ama gizli değil bu ilk. Ben ilk bunun anahtarını aldım bile aslında. Son iki anahtar. Şurada olmalı. Şurada bir tane daha var mı? Nerede? Yok, üç tane var. Ha. Geç geç. Üç tane. Ben burayı en başta bir yaptıydım. Seni kurtardık mı? Yok. Yürü. Yok kardeş. Sıkıtacak mısın nesin? Oyuncak kafalı. Bakalım. Bri. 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 Baba. Harbiden biraz işler zorlaştı. Şu kralı bir kurtaralım. Ya senin gibi uygulamayın. Neyse. Onu öldüremedim. Görüşürüz. Şimdi aç kapıyı. Gardiyan. Tık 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 tık. Son bir anahtar. Bu nereye? Şuranın. Herhalde oranın.
Keşke altın olsaydı da nefesimizi arttırsaydık. Ha, o da buranın. Ama nasıl oluyorsa oyuna lag girmiş. Onun için ben burada keserim. Arkadaşlar Aracade diye bir yere açtık. Kar Vadisi'ni açtım. Ben Aracade'de çok iyiyim. Arkadaşlar size bir yer göstereceğim. Onun için bir dakika. Evet. Buradan burayı bitiriyoruz. Çok zor. Onun için videoyu kesiyorum ben. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Buraya gelmem bir saat aldı. Burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar reklam geçiyor. Şimdi burayı geçersem geçtim. Aşağı düşmedim. Ama 2 saatim oldu. Ve burada önümüzde ne var arkadaşlar? Oo! Neyden? Bunun üzerine çıkmam lazım. Ben buna nasıl çıkacağım? Lan senin için komut mu lazım? Hileyle çıkacağım. Üstüne. Yok, hileyle çıkmayın arkadaşlar. Ah! Gır Vadisi'ne gidiyoruz. Yalnız arkadaşlar ben oyundaki bütün kırları biliyorum. Yorumlara sorabilirsiniz. Oyun başlamış. Sıkıtacak. Bizi burası sıkıtacak. Arkadaşlar burada da aynı taktiği kullanıyorum. Bu bir. Poz verin de iki olsun. Arkadaşlar. Üçüncü. Vaha. Arkadaşlar bir de oyunu bugün bitirebilirsek yüzümü göstereceğim. Ve üçüncü.
Arkadaşlar, vallahi burayı tamamlayamadık. Part 2'de devam ediyoruz. Part 2 için bu videoya 100 like gelsin. Okay? Bye. How are you, teacher? I'm Onic. Görüşürüz.